Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber League of Legends Riot Games'in oyunu nasıl indirilir size onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar arama motorumuza geliyoruz. Buradan League of Legends yazıyoruz ve enterlıyoruz. İlk çıkan siteye basıyoruz. Ve ücretsiz oyna diyoruz. Buradan Windows için indir. Kaydet. Arkadaşlar buraya dikkatli izlemeniz lazım. Çünkü burası çok önemli. Şimdi arkadaşlar buna basıyorsunuz. İki kez açıyorsunuz yani dosyayı. Burada bir yer çıkıyor. Siz göremiyorsunuz tabi ama orada evet diyorsunuz ve buradan kur diyorsunuz arkadaşlar. Şurayı kapatalım da. Burada işimiz kalmadı arkadaşlar. Kapatabiliriz tarayıcımızı. Şimdi <clears throat> arkadaşlar burası zaten Valorant gibi. Buradan kur işlemi tabi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şuna kur diyorsunuz. Burada çıkan bir sayfa var arkadaşlar. Oraya evet diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya Valorant'ta nasıl kullanıcı adınız veya şifreniz varsa arkadaşlar onlara giriyorsunuz buraya. Ben giriyorum arkadaşlar. Oturum açık ve giriyoruz. Arkadaşlar zaten bu çok uzun bir işlem. Yani bilmiyorum hızlandırır mıyım hızlandırmaz mıyım? Ama bence hızlandırmam. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu birazcık uzun bir yer. O yüzden ben burayı bir saniyeliğine kapatıyorum arkadaşlar. Ha, indir bekle diyoruz. Buradan çıkan yere. Ya bu sizde çıkabilir de çıkmayabilir de arkadaşlar. Ama büyük ihtimal çıkacaktır sizde de. Çünkü bazı gerekli dosyalar lazım. Bilgisayarınızda var mı yok mu onu bilmiyorum. Bu işlem birazcık yavaş olabilir arkadaşlar ama nasıl olsa Valorant gibi bir oyun indiriyorsunuz. Çok ağır Riot'un oyunu. Riot Games'in. Bu video birazcık uzun sürecek diğer videolara göre. O yüzden isterseniz burayı ilerletebilirsiniz. Zaten burası kurulum arkadaşlar yani. Çok da bir şey yok. Önemli yer. Burası tamamlanmak üzere arkadaşlar. Şimdi burası tamamlanınca başka bir yer daha göstereceğim size. Tabi sıkılmayın diye orası da. Şu bitirsin de. Çünkü buradan hiç çıkamıyoruz. İptal veya çarpıya basarsanız arkadaşlar burası gider yani. Yapamazsınız kurulumu. İndirmeyi yani.
League of Legends'ın oynama ve Valorant gibi oyunların oynama videolarını böyle anlatım videoları bittikten sonra atmayı düşünüyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar, bilmiyorum. Atayım mı atmayayım mı siz bilirsiniz. Arkadaşlar zaten bitmek üzere. Çok az kaldı görüyorsunuz. Az önceki bu arada bayağı uzun bir süreçti. Çünkü ana dosyaları yüklüyordu. Bu birazcık daha kısa ama bu da birazcık uzun. İsterseniz burayı ilerletebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben bayağıdır bu şeyden konuşmuyorum. Arkadaşlar kanalıma niye abone olmuyorsunuz? Bu beni desteklediğiniz ve videoların devamının gelmesini için beni motive ettiğiniz bir şey. Ama bilmiyorum, size kalmış bir şey zaten. Size yap yap diye yapamam. Şimdi arkadaşlar bu Net Framework yüklendi. Kapat diyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu bekliyorsunuz. Tabi arkadaşlar ben size sıkılmamanız için size bir tane bir şey açacağım burada. Bakın şimdi dünyanın en iyi kanalını açacağım size. Arkadaşlar şimdi burada gönderilenlerde size bir anket açacağım. Şimdi metin anket yazalım, basalım. Seçenek videolarımı devam edeyim mi? Videolarıma devam etmeyeyim mi? Şimdi arkadaşlar bu zaten sıkıntılı bir şey olmadığı için zaten böyle yapıyoruz. Tabii ben şu an planlamadığım için yapamıyorum. Ama siz bunu istiyorsanız kendi kanalınızda yapabilirsiniz. Zaten basit bir şey. Arkadaşlar bir videomuz 8, bir videomuz da 2 izlenmiş. Ya bunu birazcık daha arttıramaz mıyız ya? Mesela short mort atsam güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Video kaç dakika olmuş? Video 5 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar bu arada böyle uzun videolarda ne açayım sizin için? Onu söyleyebilirsiniz istiyorsanız.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar, buradan aklıma gelen bir şey açacağım şimdi. Geçen videoda size bahsettim ya arkadaşlar, Craft Rice diye. Açıyoruz arkadaşlar buradan. Arkadaşlar, şimdi bunu büyütelim. Şuradan market. Hesabını RC ekle. Arkadaşlar, bunun gelen like'a göre yapacağız. Şimdi bunu istiyorsanız 10 like, bunu istiyorsanız 20, bunu istiyorsanız 30, bunu istiyorsanız 40, bunu istiyorsanız 50. Bunlardan birine çekiliş yapacağım. 50 like'ı bu, 40, 30, 20, 10 like'ı bu arkadaşlar. Bununla alakalı bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Kanal aboneliğimden. Pek şu an olmasa da zaten bir tane var. Bilmiyorum o da şu an bu videoyu izliyor mu? Ama neyse. Arkadaşlar, sizin için şöyle bir çekiliş yapmak istiyorum. RS kesesi, RS hazinesi, RS torbası, RS çuvalı ve RS bohçası. Arkadaşlar, veya RS sandığı, mega paket, ekonomik paket, efsane paket veya rice paket. Arkadaşlar, ben buraya kadar 50 demiştim ya. Bu 80, bu 100, bu 150, bu 200, bu da 500. Ya zaten bunların gelmesi bir tık <laughs> imkansız olduğu için ben size bunları göstereyim. Ya 10, 20, 30, 40, 50 like çok değil arkadaşlar. İstiyorsanız size oyun eşyaları da alabilirim. Dans da alabilirim. Pelerin de alabilirim. Pelerinlerimiz de çok güzel burada. Bakın, anime var, Enderman var, Ghost var, Creeper var, Yağız LOL var. Yağız LOL bu arada YouTuber adı. Ya bence izlemeyin, gidin beni izleyin. <laughs> Raccoon var, Steve var, Alex var, Raufai var. Raufai de YouTuber arkadaşlar. Bence ne yapın biliyor musunuz? Raufai'den abonelikten çıkın, bana abone olun. <laughs> Bakalım olmuş mu bu da birazcık. Ya tamam, birazcık az kalmış. 1.1 GB kalmış. Arkadaşlar, şimdi burada VIP üyelikler var. Bakın arkadaşlar, bir saniye. Şuradan çıkalım da. Şimdi VIP üyelikler. Arkadaşlar bakın, bu 10 like, bu 50 like, bu 100 like, bu 500 like. Arkadaşlar, burada gelmesini istediğiniz kadar like atarsanız veya yorumlara like atın diye yazarsanız görenlerin like atma olasılığı artar belki, bilmiyorum. Ama size kalmış bir şey arkadaşlar. Bu baya güzel bir şey ya. Oyun oynuyorsanız bu baya güzel bir şey. Arkadaşlar, sağ tarafa doğru baktığımız zaman orada da RV ve RV Plus var. O 1000 like, o da 2000 like. Yani 1000-2000 imkansız olduğu için onları pek göstermeyeceğim. Arkadaşlar. Bakın burada ne işe yaradıklarını da gösterelim.
Arkadaş ekleme sınırı artıyor. Takım ekleme, hediye coin, katılma mesajı. Ama RV Plus'ta o sadece. RV değil de MV Plus. Bak Fly de MV Plus ve diğerlerinde. Arkadaşlar RV Plus'ta buradaki gördüğünüz her şey tikli. Şurada kırmızı bir şey var arkadaşlar. O RV bir tane bayağı bir kırmızı var. O da RV Plus arkadaşlar. Şimdi bakın bakın. Şimdi burada bayağı bir şey kazanıyorsunuz. Görüyorsanız arkadaşlar. Stack, unstack, pyramid, drain, brush, expand, flip, jump da, spear, forest, descent, ascent, Barklinder, bar smooth, fill, cut, center, replace, paste, copy, up, hpos, pass, size, wolves, rotate, redo, undo, want, bir de evcil hayvan. Bunlar çok iyi komutlar arkadaşlar. Bunlar da çok fazla işe yarıyor Survival Ramatis falan oynuyorsanız. Zaten burası Creative ve Survival Ramatis'leri. Şimdi neyse arkadaşlar, böyle Craft Race reklamı da <laughs> buraya kadar olduğu için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir buna bakalım. Tamam, yüklenmiş. Şimdi arkadaşlar bunların ikisini de Türkçe seçiyoruz. Türkiye Türkçe yani. Ve oyna diyoruz arkadaşlar. Ben zaten League of Legends pek bilmediğim için buradan sonrasını gösteremeyeceğim arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.